Günaydın kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Bizler çok iyi. Dünkü videomu çok sevdiniz. Teşekkürlerimi iletiyorum. Şimdi ben dün sabah bir video çektim. Biz burada kahvaltı yaparken anneannem bir anda bir eline ip aldı, bir şeyler yaptı falan. Ben de o anı sizlerle paylaşmak istedim. Ve o yüzden o videonun bir açılışı yoktu. Pat diye başlamış olan bir videoda. Siz onu izleyin, ardından geliyorum. Ne yapıyorsun?
Kızım eskiden anahtarlarımıza anahtarlık yapıyorduk biz bunlardan. Daha şey annelerimiz, babaannelerimiz hatta da örüyorlardı. Tut şey Nuray.
Şimdi annem bunun ucunu tutuyor.
Ben bunu böyle şey yap, kıvratıyorum bak.
Ben bunu ilk defa gördüm. Ve çok basitmiş şunu yapmak.
Bak.
Neden kullanıyordunuz anne bunu?
Şöyle elinde çeviriyor.
Şeylerde kullanıyoruz. Hatta çorap örüyorduk. Bebek patiği örüyorduk. Onlara bağcık yapıyorduk süs olaraktan, evet.
Ha, bağcık. Tamam, ben.
Şey çantalarımızın ağzına, ondan sonra anahtarlara yapıyorduk. Çok şeylerde kullanıyorduk biz bunu. Bak şimdi böyle yapıyoruz. Şuraya tüğüm atıyoruz. Şimdi her şey hazır. Ha bak. Bunu böyle bıraktığınızda bak.
Çocukların emziğini bağlıyordunuz.
Evet. Ha bak.
Yani yapılmışı Hatice'm burada bak.
Şey bak.
Anahtarını.
Hatice.
Hı.
yirmi iki ayar şey kolye set.
<laughs> Ben çok seviyorum şu zaten bunun modelini.
<laughs> Şimdi şey yapacağız bak. Şimdi bunu aslında lastik.
Onun o normal halini bir göster. Niye bunu yapıyorsun? Aç, indir aşağı.
İşte bunu yapıyorum. Bu çok bozulmuş artık. Bu sandalye. Bunu yaptım. Bak bunu yaptım.
Bu kalıp gibi durdu.
Bunu yaptım.
Şunu bir altın gösterelim.
Bak altından bağladım bunu.
Burası gevşek durduğu için hep çıkıyordu, açılıyordu falan.
Açılıyor, kayıyor devamlı.
Kötü
Bunu yaptım.
Ben şöyle
duruyordu.
Ha bak.
Aynen şöyle duruyordu.
Şimdi aynısını bunu yapalım.
Evet.
Şimdi bunu lastikle yapmamız lazım ama şu an için lastiğimiz yok. Biz de eski, bak burada lastiği var da gevşemiş.
İşte bunlar hep eskilerin yokluktan çözüm üretmesiyle meydana çıkmış.
Evet.
Bana sorsanız ben bilemezdim bunu. Anneannem de diyor ki öğreneceksin, evinde daha güzelini yapacaksın.
Evet.
<laughs>
Şimdi e, Fatma benim ile ne yaptıysa bu evde şimdi evinde yapıyor. Bakıyorum ki görmüş, görmüş, şimdi evinde yapıyor. Yapması gerekiyor.
Ne yapıyoruz şu anda?
Yapıyor. Bunu bak, buna taktık, ilme yaptık. Bunu. Tamam.
Hmm.
Şimdi bir tane de buraya yapalım.
Bak nasıl yaptığını gör Hatice.
Bak şuradaki,
Oradan geçiriyor onu bir daha.
Gördüm.
şurada boşluk var ya, bak şuraya açıyorum.
Arasından geçiriyor.
Hı.
Bir de buraya. Bak.
Onu oradan tekrar alıyor içeri.
Bak. Buradan takıyorum. Hı. Yaptım. Şimdi bunu şuraya yapıyorum. Bak. Getiriyorum. Aynı şekilde. Bunu da buraya.
Çıkartırken de şey diyeceğiz. Bunu şu şekilde yaptık ya.
Hı.
Bak. Şuraya geçiriyoruz.
Bağlayacağız.
Şunu burada güzellik var. Bu, bu kip tutuyor bak. Şuraya parmak at. Şimdi bunu çıkartırken şu tüyümü çekeceğiz.
Hı.
Ha bak. Al. Heh. Bunu çektiğimiz zaman çıkartıp yıkayacağız. Heh. Bu ne oldu şimdi?
Şimdi onu koyalım bakalım.
Bak. Evet. Şimdi hiç bozulmayacak bak.
Hakikaten kalıp gibi durdu.
Gördün mü? Heh, bak şimdi. Az önce onu getirelim yan yana. Oraya getirelim.
<laughs> Onu hiç koyma.
Bunu getirelim. Bunların ortasına getirelim ki iyi gözüksün.
Hakikaten ya.
Ha.
Ay utandım, hiçbir şey bilmiyormuşum.
Bak.
<laughs>
Şimdi buna bak. Şimdi bunu ne kadar düzenlersen düzen, düzeltirsen düzelt. Bu kayıyor.
Oturduğun zaman topluyor yani.
O teviri kayıyor. Ben de işte sevmiyorum. Benim de rahatsızlığım bunlardır. Düzen. Oldu.
Oldu. Hadi bunu. Anneannem hep böyle düzen, tertip, disiplin isteyen büyük kadın. Çok titiz. Çok çok fazla titiz. Bazen diyorsunuz ki ya Hatice abla ev zaten temiz görünüyor, işte sürekli temizlik yapıyorsunuz. Çünkü bizi bir anneannem yetiştirdi. Bir Ayşe Köse torunları, askerleriyiz. Şimdi ben mutfağa geçtim. Buraya seti kurdum, hazırladım. Şöyle fındık var kavrulmuş. Bunu kaç gündür saklıyorum bilseniz. Kek yapacağız. Tadı güzel bir kek olacak Allah'ın izniyle. Öyle sunumlu bir kek olmayacak. Bildiğiniz demir şey tepsiye yayacağım. Bir de anneannemler belki sevmez ama üstüne fındıklı sos çikolata varmış. Onu kullanmayı düşünüyorum. Kekim güzel olacak. Güzel kabaracak Allah'ın izniyle. Ondan eminim. Ve çok sunum beklemeyin. Böyle üstüne bol fındığı sereceğiz. Nefis olacak. Hem keki yapalım hem bu arada sizlerle sohbet edelim istiyorum. Valla e, evlenince en büyük hayalim ne biliyor musunuz? Çok şaşıracaksınız belki ama bu ada tipli mutfaklar var ya, öyle bir mutfağım olsun. Bunu aslında mesleğimden ötürü, yani YouTube'dan ötürü istiyorum. Çünkü o tip mutfaklar, düşünsenize ben tezgahın burasındayken siz buradan kamerayla beni görebileceksiniz. O yüzden çok istiyorum yani. Ama tabii e, şu an ev piyasası bu kadar kötüyken öyle bir mutfakla eve çıkmak bizim için imkansız gibi bir şey. Belki mutfağın şekli uygun olursa güzel bir şekilde biz yaptırabiliriz. Nasip. Şimdi çok merak edilen o çok sorulan soruları cevaplamak istiyorum. Hatice abla, e, bohçan geldi mi? Bohça niye götürmediniz? Gibi gibi gelen bir sürü soru vardı ama ondan önce üç tane yumurtanın beyazıyla sarısını ayırdım gördüğünüz gibi.
Şimdi beyazını ve sarısını ayrı şekilde çırpacağım. Bu kekim daha hızlı kabarmasına, daha fazla kabarmasına ve daha güzel olmasına yarayacak. Bunu böyle krem şanti kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Ve şöyle bayağı krem şanti kıvamında hazırladığım yumurtamın beyazını kenara alıyorum. Ve burada şimdi yumurtanın sarısını bir bardak şekerle güzelce çırpıyorum. Yine bazı arkadaşlar videoları sararak izliyor. Sonra görmedik, duymadık diyorlar. O yüzden tekrardan göstermek istedim. Bir bardak şekeri, üç adet yumurta sarısını güzelce çırpıyorum. Şimdi yumurtanın sarısını güzelce çırptım. Şöyle katı bir kıvam oldu. Ondan sonra bir su bardağı sıvı yağı yine burada. Böyle bir su bardağından bir parmak eksik de olabilir bence. Sıvı yağımı içine aktarıyorum. Yine yumurtanın sarısının içine aktarıyorum bu arada. Ses yapmasın diye böyle karıştırıyorum. Su bardağı da sütümü koyacağım. Güzelce. Şu an kek tarifi veriyorum ama bir su bardağı sütümü de koyarken içerisine bohçam, çeyizimle ilgili olan soruları cevaplamak istiyorum. Bunların bütün hepsini karıştırdık. Şu makineyi arkadaşı kenara alıyoruz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Spatula ile bu iki karışımı birbirine boşaltacağız. O sırada ben anlatmaya devam edeyim. Benim bohça alışverişim yapıldı, tamamlandı. Biz aslında Can'ınkisine de Kasım ayında çıkacaktık. Öyle konuşmuştuk. Kasım ayında neden olmadı? Bilmem ki. Bakayım, unuttum. Bilmiyorum ya Kasım, sonra dedi ki Aralık'ta çıkalım seninkisine. Tamam dedi. Sonra Aralık oldu. Hatice dedi senin bohça malzemelerin hani kalanlarını dedi alalım dedi. Eksiklerini dedi sonra çıkarız. En son işte hatta ve Aralık'ın on ikisi on beşi gibi işte bohçam gelecekti. Sevim annemlerle öyle konuşmuştuk. Ama o hafta yani ben alışverişimi kalanlarımı aldığım hafta maalesef ki misafirlik yasakları başladı. Ve bundan dolayı da mecburen bohçam gelemedi. Benim bohçam orada hazır. E, Can da hafta içi çalışıyor. Hafta sonu sadece izinli ve hafta sonu sokağa çıkma yasağı var. Can'a da dolayısıyla bir türlü bohça alışverişine çıkamadık. Hani en azından misafirlik yasakları gelmemiş olsaydı Can bir gün izin alırdı iş yerinden, bohça alışverişine giderdik. Zaten muhtemelen birçoğunu belli mağazalar var, belli markalardan giyiniyor, oradan alacaktık. Ama olmadı tabii ki. Bu arada bir şey merak ediyorum. <laughs> Lütfen yorumlara yazın. Bohça getirmede götürmede damat oluyor mu o ortamda? Bilmiyorum. Mesela Fatma ikisinde Muhammed olmuştu ama uğrayıp çıkmıştı çünkü Muhammed'in iş yeri de hani evi de her şey bir arada olduğu için de. Ama olmuyor herhalde ya. Erkekler ne yapsın ki? Damat ne yapsın mesela yani? Şimdi yumurtanın beyazıyla böyle spatula ile karıştırdım. Artık bu yok. Unumuzu ekliyoruz.
Tabii unu eklerken bunu böyle süzdürmek gerek. Kekiniz güzel kabarsın diye. Sonra Fatma'nın neden geliyor Fatma soruları çok fazla soruldu. Instagram'da özellikle. YouTube yorumlarına değil ama Fatma şöyle oldu. Biliyorsunuz köye gelin gitti. Yani oranın çarşısı, ben öyle deyince kızıyor bana. Anneannemler de kendi evinin arası, Fatma çarşıda, anneannemler köyde oluyordu. Yaklaşık bir on beş dakika mesafede oluyordu. Çok gelip gitmese de anneannemin orada olduğunu bilmek Fatma'ya demek ki mutluluk veriyordu. Anneannemler gelince Fatma kendini yalnız hissetti. Biraz ağladı, üzüldü, sürekli bizi arıyordu. Muhammed de sağ olsun, hadi git bir hava al, anneni, kardeşlerini, ortamı, İstanbul'u gör diye müsaade etti. Bunun da nereden izin alınıyor bilmiyorum. Oradan aradılar, izin aldılar. Fatma ayın yirmi dördünde İstanbul'a gelmiş oluyor. Yani inşallah. Ablam da gelmeyi düşünüyor ama net kesin değil. Ablam da çocuklar olduğu için. Bakalım inşallah gelirler. Gelirlerse çok mutlu olurum. Yani çocuklar da ve yeğeni olanlar beni daha iyi anlarlar şu an. Abla sevgisi bir kenara, kardeş sevgisi bir kenara kalıyor. O yeğen sevgisi muhteşem bir duygu oluyor. Birazcık daha un atmam gerekiyor. Bu çok güzel bir kek olacak. İnanıyorum. Çünkü çok özeniyorum şu an yaparken mesela. Hiç başımdan salmadım. Ama kek olmazsa kesin bizim ocaktan, şey fırından dolayı olmaz. Çünkü kötü pişiriyor. Ona rağmen kek yapıyorum ben de işte. Anneannem pişirir. Dedim olmazsa bak benden bilmeyin, tamam mı? Dedem çok kızıyor olmayınca böyle. Yapıyorsun diyor, kaç tane yumurtayı ziyan ettin diyor, olmadı diyor, yemiyorsanız yapmayın diyor, kızıyor bize. O yani kötü pişince tabii ki yenmiyor. Ama bu yenecek inşallah. Şundaki güzelliğe bakar mısınız? Tamamdır. Tepsiyi yağlıyoruz şimdi. Unuttum sandınız değil mi? Unutuyordum. Son dakikada aklıma geldi. Şunları da atıyoruz. Tamam. Şimdi kekin hamuru birazcık katı olmuş olabilir. Bayağı katı olmuş olabilir belki de. Bilemiyorum. Tepsimi güzelce tereyağla yağladım bu arada. Ben dedim öyle sunumlu bir kek olmayacak bu. Tadı güzel olacak ama kekin hamuru çok <laughs> koyu oldu. <laughs> Neyse olsun. Fırına atarız suçu. Ne de olsa başta fırının suçu demiştik. Yani siz de bunu kabul ettiğinizi düşünüyorum. Şimdi bayağı katı oldu kız, yayılmıyor. Bunu poğaçaya mı çevirseydik acaba? Bakayım. Kaldı böyle. <laughs> Ya ben güzel yapıyordum ama bunu saymıyorum. Ne olacak bu? Neyse düzeltelim. Bir şey diyeceğim. Aklıma bir fikir geldi. Şimdi şuradaki şey de makinenin tripodun gölgesi yani. Işık aldım ben mutfağa da. <laughs> Şu fındıkları üstüne atacağım. Şimdi aklıma gelen fikir şu. Annemlere diyeceğim ki bu normal bir kek değil. Zaten yarına kadar bitmiş olur bu videoyu görene kadar onlar. Farklı bir kek. Ben de denemek için yaptım. Tadı böyle oluyormuş tam olarak deriz. Onlar da yapamamışsın demez. Bence tadı kötü de olmaz yani. Böyle bir kekin tadının kötü olma ihtimali var mı? O kadar uğraştım. Bence yok. Bol fındıklı. Giresunlu olduğumuzu belli etmemiz lazım, tamam mı? Bu fındığı anneannemler yemesinler diye aldım, çekmeceme sakladım. <laughs> Diyorlar ki sen fındık mı saklıyorsun? Dedim ki yemek için değil de canım fındıklı kek çekti. Siz bunu bitirirdiniz, o yüzden sakladım. Annem kızıyor, diyor ki ya yukarıda bir sürü fındık var, kırsana. Ay şu fındığı da kırıp kavurmak o kadar eziyet ki. Her taraf pis oluyor, parmakların acıyor falan. Neyse ki toplamaktan daha eziyetli bir iş değil. Bu arkadaşı fırına atıyoruz şimdi. Bence güzel oldu yani. Güzel görünüyor. Şöyle bastırayım mı? Fındıklar dışarıda kalmasın. Evet. Bye. Bence her şeye rağmen temiz çalıştığımı düşünüyorum. Yani şuraya bakar mısınız? Çok toplu. Fırına attım. Ay fırın, keki fırına attım. Saat kaç? elli beş geçiyor. Yarım saat sonra çıkar. E, yüz elli derecede pişecek. Çünkü bizim fırın dengesiz olduğu için yüksek derecede direkt yakıyor. Hiç ben bunu pişirmeliyim demiyor. O sırada ben şunları toplayayım. Şuradaki de çikolatalı sosunu yapayım. Hazırlanışı iki buçuk su bardağı sütü koyup tencereye alıyormuşuz. Bu kadar. Evet, kekimi fırından aldım. Bence tam pişti. Kabarmadı ama <laughs> sorun değil. Şimdi çikolata sosumu da yapmıştım. Hafif böyle ilk bir dumanı geçsin. Ondan sonra çikolata sosunu dökeceğim ve dinlendirmeye bırakacağım. Ve kekim hazır kızlar. Bence muhteşem oldu. Çikolata sosunu da böyle dilim dilim yapıp üstüne dökeyim dedim. Şimdi bir kahve yapacağım ve annemlerle beraber kek yiyeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu masanın haline bir bakın. Valla evde vaktinizi nasıl geçiriyorsunuz bilmiyorum ama ben zaten ilkokul zamanlarında da yatkınlığım vardı. Şöyle çizimler çalıştım. Kalem çalıştım yani. Şekiller, bir şeyler, bir şeyler. Dur bakayım. Şöyle nesne çizmeler. Ondan sonra bir dakika açıyorum. Bir sürü çalıştım. Sonracığıma nerede o ya? Ha, şu annemin bize içirdiği ilaç var ya. Bir iki tane video izledim tabii ki. E, kara kalem çalışma videosu. Onu böyle karşıma koydum. Ona bakarak nerede? Evet şurada. Şunu çizdim.
Şöyle onu karşıma koydum, çizdim. Ve hani gayet de başarılı bulduğum için kendime hoşuma gitti, atmadım. Sonra herkes gibi kupa koydum karşıma. Kupanın şekli tam olmasa şöyle bir kupa çizdim. Bunları böyle saklayacağım. Altına tarih yazacağım. Ama buna, bunun için çok uğraştım cidden. Videoda anlatan hoca böyle farklı bir nesne koydu önüne, onu çizdi. Ben çizemedim onu. Sonra dedim ki ilaç şişesini koyayım, onu çizeyim diye. Çok hoşuma gitti ya şu. Çok başarılı. <laughs> Anneannem diyor ki sen kopya mı çekiyorsun orada? Hayır, kopya çekmiyorum. Şimdi bu şekilde geçirdim bu akşam. Şimdi bunu da saklayacağım. Bunu da saklayacağım. Öyle. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.